Merhaba, bu videomda endeksin ne demek olduğunu en basit haliyle size anlatmaya çalışacağım. Maliyet, satış, üretim, fiyat gibi değişkenlerin kendi içinde oranlanması demektir. Yani ve borsada işlem gören e, yatırım araçlarının bu değişkenlere göre zaman içerisindeki e, değişimlerini gösteren e, bir tablodur, bir çizelgedir, bir ölçüdür aslında endeks. Bu işin aslında tanımı, e, kitapta yazan hali. Ben size bu konuyu yazılı olarak bir örnek üzerinden anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bu konunun belli başlı detayları var. Ama dediğim gibi ben size bu işin mantığının ne olduğunu ve endeks kelimesinin neyi ifade ettiğini en temel haliyle anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir piyasa düşünün ve bu piyasada yalnızca iki çeşit kalem yer alsın. Evet, yalnızca iki çeşit kalem yer alıyor. Birinci çeşit kalemden toplam elli e, adet var ve adet fiyatı beş T L. İkinci çeşit kalemden ise yalnızca yirmi adet var ve adet fiyatı on lira. Bu piyasanın toplam değeri e, iki yüz elli T L ilk kalem için, yani ilk kalem çeşidi için, ikinci kalem çeşidi için ise bu piyasanın dört yüz elli T L'lik bir değeri bulunuyor. Peki, e, burada şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Birinci kalemin fiyatı beş liradan, birinci kalem elli adet vardı, elli adet vardı ve fiyatı beş T L idi. Bunun artık dört lira olduğunu varsayalım. Buranın toplam değeri iki yüz T L yapacak. İkinci çeşit kalem ise halen aynı. Yani yirmi adet var ve toplam fiyat, adet fiyatı özür diliyorum on lira. Toplamda buranın da değeri iki yüz lira. dört yüz elli T L olan piyasanın değeri artık dört yüz T L'ye düştü. İşte endeks dediğimiz kavram burada devreye giriyor. dört yüz elli lira piyasa, dört yüz elli liralık bir piyasa dört yüz T L'ye düşmüş oldu. Burada diyoruz ki piyasa yüzde on bir değer kaybı yaşadı. yüzde on bir bir değer kaybı yaşadı. Yani bunu borsaya uyarlarsak endeks yüzde on bir düştü.
İşte endeks kavramının temel mantığı bu şekildedir. Dediğim gibi konuyu çok basit bir şekilde anlattım. Çok, yani gerçekten çok düz bir mantıkla anlattım ama e, temel anlamda ne olduğunu anlamak açısından bazen böyle anlatmak çok da mantıklı oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.